Arkadaşlar bir aramızda Red Ball'ı oynayan var mı ya? Ben tabii ki de telefonum, eski telefonuma Red Ball'ı indirdim. Bir dakika şu klavyeyi çekeyim. Yaklaşayım. Ne diyor? İptal. Diye. Şimdi bir tane deney vardı. YouTube'da görmüştüm. İkinci levelde şey yapıyordu. Bir şey oluyordu. Kedi falan geliyordu. Tamam geçelim, sesi açalım. Bu ne oğlum, bu nasıl bir çık? Hı. Kale yapıyorlar. Eyvah! <laughs> Şaka mı? Neyse. De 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 de. Yıldızları alıyoruz. Hem telefona bakıyorum, hem <laughs> videoya bakıyorum. O kadar. Evet, ikinci level seviyeye geldik. Şimdi bu taraf önemli. Bu taraftar önemli arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar bu tarafta önemli. Çünkü burada bir şey yapacağız. Tamam. He, buldum. Bunu alıyoruz. Git git git. Evet, attık. Ya ananı. Yapamadım. O kadar sansız mıyım ya? Tamam, kapıyı aç. Yavaş. 3. Bak atıyorum, attım. Oha! Oldu! Oldu, yemin ederim oldu. Yemin ederim oldu la. O gördünüz mü?
Evet arkadaşlar, burada kedisi ölmüş.
Oha! Oldu la. Oldu. Yemin ederim oldu.
Öldü diye üzüldü.
Oha! Oldu la.
Bir daha görmek için onu oyuna eklemek istemiş.
Çok şanslıyım. Niye gelmiyor lan?
Ve odunun yere atınca oradan
Bir de şey adamın gördüm ya.
kedinin sahibi geliyor ve kedi geliyor.
Oha! Bu kadar kullanacağını bilmiyordum la.
Yani çok üzücü bir olay, neyden öldüğünü bilmiyorum.
Bir adamın kedisi varmış, çok sevimli he.
Olayları hep YouTube'da görüyorum.
Lan sesim gitti.
Bilmiyorum niye böyle oluyor. Ben böyle olduğunu bilmiyorum. Hadi bay bay.
De Allah.
Au. Şunu kapatalım. Konuşuyorum. Gördünüz değil mi? Arkadaşlar ben bu oyunda çok güzel olduğunu sanıyorum. Eskiden hep oynardım. Ve öyle bir güncelleme gelmiş ki. Sevdim ha. Mükemmel. Bu ne lan amına? Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.